Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Stage on beş olacağız. Şöyle, bu arada V I P server'ımı da yeniledim. Gördüğünüz gibi. Bu V I P server'ımı da kasıyorum ben Stage on iki on üç olduğundan beri ve o server'ın, bu server Stage on dört zamanlarında bitti ve biz de onu yeniledik. Şimdi hmm, gördüğünüz gibi iki, iki geceden gündüze kadar A F K bırakarak üç nokta sekiz G C para kastım. Ve bu arada Fury Star kaldırıyorum. on bir O C güç veriyor ve yirmi üç O C satıyor. Neyse. Hayır dur. He, sesi kısıkmış zaten, tamam. Sıkıntı yokmuş. Hazır mısınız? Body Alter Stage on beş üç nokta kırk dört T C. Anam yanıyorum lan. Oo, yanıyorum. Ne oluyor? Mükemmel. Fassbender aldığım için hızım ıı, altı yüz elli değil de bin üç yüz. Stage on altı kaç istiyor? Ama iki nokta yetmiş yedi on desilyon da çok değil mi ya? Gerçekten V I P'lere özel aldığımızı alalım yine her zamanki gibi. Kaç veriyor? altmış dokuz Q A. Mükemmel. Ben şu anda ben sustum. Otoclicker'ım konuşuyor. iki nokta üç Q E. Haydi bakalım ne alacağız. Büyük ihtimalle ne alacağımı biliyorum. Ay dur, çok gittim. Şuralardan alacağız. Heh. Meteorit aldım. Meteor kaç veriyorsun? Ben bununla Stage dokuza çok zor geçmiştim. Oha. Yuh. Direkt S P'lere geldik. üç S P'ye ne vereceksin? Hatta altı S P olmuş. iki x para sayesinde onu hesaba katmadım. dokuz S P'ye kara deri kalayım bence. Az kalmış zaten ya. Değil mi? Aynen. Aldım şimdi kara deriyi de. yüz yetmiş dört S P. Zorlayacağını düşünüyordum da hiç öyle olmadı.
O C'lere konuşamadım. Holy Star'ı alacağım şimdi. Kutsal yıldızı aldım. Kaç veriyorsun? Ben bunu, ben bu yıldızı çok seviyorum bu arada. iki nokta üç O C veriyor. Tamam. Adam da ölebiliriz bence artık. Bu arada rankımda All Might olmuş. Guardian'ın bin fame'im var. Şimdi normal bir server'a girme vakti. Bir saniye bakayım. üç dakika olmuş şu ana kadar. Okey. Şu an kadar üç dakika olmuş. Arkadaşlar baktım şuradan O B S'den. Ee, şu anda efekte bakacağız. Stage dokuz var. Biz stage on beşiz. Gördüğünüz gibi hatta. Nerede? Heh. Adam ol lan Bully. Öldürdüm. E, efekt gözükmedi. Direkt öldü. Oyun yüklenmedi. Heh, burada bir... Ay kaçırdım, o kadar hızlıyım ki. Hop Bully. Oha! Yakına gelince siyahlaşıyor. Bir de meteor gibi bir efekt çıkıyor. Harika. Bir daha öldüreceğim. Allah. Çok hızlıyım bu arada. bin üç yüz hızım var. Ana bir yerden. Dur bir saniye. Bu efekt ya bir düş yere tam ya. Heh. Baksanıza biri üçgen üçgen, biri kare kare falan. Yıldırım ooo, çok güzelmiş. Çoğu bu efekti bazı, çoğu bu efekti söylemediğini söylüyor ama ben sevdim. Güzel. Her şeyini sevdim ben bu efektin ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoş. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.